Var.
Puanlarım yüksek gelecek.
Bekletmeyelim bence sürprizimiz. Gelsin efendim.
Aa, love story.
Ya. Biz sizi anlamıyoruz. Birbirinizin kulağınıza bir şeyler söylüyorsunuz ama.
Onu çok sevdiğimi söyledim. Çok özlediğimi söyledim.
Bugün sizin evlilik yıl dönümünüzmüş.
Birinci unutmam değil aslında, ikinci unutmam. İlk evlendiğimizde de unutmuştum.
Sen unutmuştun yine değil mi? Bak Ercan Bey sürpriz yapmak için buraya kadar geldi.
İlk yılımızda da unutmuştu.
İlk yılınızda da unutmuştu. Diyorum ki bugünün önemi ne senin için? Birinci olmak diyor.
Nasıl unutursun hayatım?
Benim için önemi çok büyük. Çünkü çok değerli biri hayatıma girdi. İyi ki de girmiş.
Beni değerli yapan kendisinin değeri.
Ne güzel bir aşk ya. Maşallah size.
Bizim modeli de ağlattılar.
Her şey ağlıyor zaten.
Yine mi ağladım?
Özcan'ı geçti.
Hediye de geldi.
Bak bari.
Bravo.
Takayım ben.
Ay.
<laughs> Öpemediler.
Bilseydim şapka takmazdım.
Ay.
Ya.
Hoş bulduk.
Sevdacığım, Ercan Bey.
Sevda evlilik yıl dönümünüz öyle mi?
Evet.
Kaçıncı yılı?
13'ü.
13 maşallah.
13. yılınız.
Evet.
Evet.
Nasıl tanıştınız peki?
Biz dayımın kızının nişanında, onun da çok yakın arkadaşıydı. Oradan tanıştık. Bana oradan selam söyledi. Yani genelde düğünlerde, nişanlarda öyle olur ya.
Nişanlarda evet.
Ben aleyküm selam dedim. Hala selamlaşıyoruz.
Ay ne mutlu.
Hala selamımız devam ediyor, Allah'a şükür olsun.
Ne kadar güzel. Bir ömür boyu da mutluluğunuz devam etsin inşallah.
Hani, 11 yaşında bir kızımız var.
Ay maşallah.
Ellerinizden öper hepinizin.
Ercan Bey hep böyle romantik midir?
Aslında romantikliği ara ara vardı. Son zamanlar böyle ortalara doğru, hani evliliğin orta zamanlarında böyle bir erkeklerde biraz ilgisizlik başlıyor. Dedim ki eğer böyle devam edersen seni boşarım dedim. Bir sirkeledim.
Ondan sonra romantik olmaya devam mı etti? Daha da mı romantik oldu?
Daha da romantik olmaya başladı sağ olsun.
Hadi ya.
Daha da romantik.
Her geçen zaman daha çok seviyorum onu. O yüzden.
Ay ne güzel. Peki Sevda romantik midir?
Çok romantik, çok düşünceli. Her şeye kadar düşünür. Çok ince düşünceli, çok ince fikirli. Bakmayın evlilik yıldönümünü unuttuğuna.
Ya unutmadım yani.
<laughs> İnanın çok romantik ve düşünceli bir insan.
Siz nasıl karar verdiniz tekrar evlenme teklif etmeye?
Ben
Hem de milyonların önünde.
sürekli yapıyorum bunu. İlk evlenme teklifimiz istediği romantiklikte olmadı.
Nasıl oldu?
Eşimizin.
Ya bir sahilde falan böyle.
Yani böyle bir organizasyon olmadı. Ondan sonra ne zamandır böyle akılda kalıcı, daha güzel bir şeyler yapayım diye düşünüyordum. Bu programa katılmak da vesile oldu. İrtibata geçtim, sağ olsun ekip bana çok yardımcı oldu bu konuda. Böyle bir sürpriz yapalım ve kalıcı olsun diye düşündüm.
Çok güzel bir an oldu. Vallahi tebrikler, tebrikler.
Bence ondan değil. Bence ondan değil. Televizyona çıktılar, meşhur oldu ya hanımı, ondan sonra.
Evet hocam, zaten demiştim kıskanmaya başladı diye.
Kaçırmamak için Tabii ondan oldu.
Evet,
Yani belli oluyor, görüyorsun.
Ben destekliyorum kendisini her konuda.
Ya demiştim ama değil mi, kıskanmaya başladı diye, bak hemen geldi işte.
Ama ben de şey sandım yani Bu hafta hani tek gitmeyin diye eşin seni almaya geldiğini düşündüm ben de
Stüdyoya bile geldi hemen.
Sağ ol ya.
görünce.
Sağ ol ya.
Ben gelemeyeceği için görmeye geldim eşimi.
Aldı mı cevap?
Ya şuradaki romantik ortamı da bozdun ya Taner.
Yani Bu ortamı bile kıskandın yani.
Gerçekten.
İyice kıskançlığın arttı bak değil mi Çiğdem? Artmadı mı?
Bilemem ben, bilemem.
Ama tek gitmeyesin diye seni almaya geldiğini sandım.
Tamam sus, burada başka bir ortam var şu anda, tatlı tatlı sohbet ediyoruz.
Ya onu bile bitirdi ya.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Allah mutluluğunuzu daim etsin, aşkınızı daim etsin inşallah.
Biz teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum.
Olmayanlara da versin.
İyi ki hayatıma geldin.
Değil mi?
İyi ki hayatımdasın.
Hadi size en son bir öpüşün. <laughs> Bravo. Ay, havada aşk kokusu var.
Ya görmek istiyorum.
Değil mi?
Günün birincisi belli oldu şimdi. Burası olacak.
Evet,
O enerjiyle burası birinci olabilir.
O enerjiyle burası birinci olmalı zaten.
Allah herkese
Bir dakika, o enerjiyle dediğimiz şöyle bir göster bakalım neyin enerjisiymiş o. Bayağı şöyle bir göster kameraya.
Pırlanta.
Nasıl bir enerjiymiş o bir bakalım.
O saça falan takılır, versen bana. Yapamazsın.
Kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.